44 aydır avukatlarıyla ve ailesiyle görüştürülmeyen Sayın Öcalan, milletvekilimiz Ömer Öcalan'la bir görüşme yaptı. Fakat bu görüşmeden gelen ilk mesaj tecritin devam ettiğiydi. Sizin de barışın muhatabı olarak gördüğünüz Sayın Öcalan üzerindeki tecriti bir an önce kaldırın. Öcalan'ın özgür çalışma ve müzakere yapma koşullarını sağlayın. Bakın, Sayın Öcalan'ın dediklerini birebir okuyorum. Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim. Yani ne diyor burada? Varsanız buyurun, ben varım, hazırım. O irade, o kudret, o inanç, o azim bende var diyor. Kürt tarafı en üst düzeyden bütün kurumlarıyla, kuruluşlarıyla birlikte biz hazırız dedi. O zaman devlet aklı eğer gerçekten tarihi Kürt ve Türk barışını düşünüyorsa bu konuda bir planı, programı var mı? Onu ortaya koymalı ve Türkiye toplumuyla paylaşmalıdır. Sayın Erdoğan, tarihi bir sınavla yüz yüzesiniz. Gelin barış için sorumlu kalın ve sizden önceki cumhurbaşkanlarının olduğu sayfada değil, farklı bir sayfada yer alın. Çünkü bu sorun 42 başbakan, 13 cumhurbaşkanı gördü ve çözülmedi. Bu sorunu çözen cumhurbaşkanı olmak sizin elinizdedir.